Merhaba. Pardon. Evet, merhaba. Ee, <clears throat> şimdi kriptolarda bugün ilgi çekici hareketler var. Ama tabii beni takip edenler biliyorlar. Aslında ilginç bir hareket yok. Ama yani sosyal medyaya baktığımızda kriptolardaki düşüş, e, Elon Musk e, bir şey demiş de e, Bitcoin düşüyormuş falan filan. E, yani bizce öyle değil. Bizce neden öyle değil? Biz eski analizlerimize de bakarsanız zaten dolar pozitif bir trendi bekliyorduk. Kaç gündür bekliyorduk. E, tarım dışı istihdamla gelir mi, başlar mı e, trend diyorduk. E, ama tarım dışı istihdam verisi e, kötü gelince, beklendiğinden kötü gelince e, piyasa yapıcılar bunu kullandılar. E, pariteleri olsun, kriptoları olsun, borsalar olsun tepelerde dolaştırdılar. Ama dünkü e, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki enflasyon verisiyle tam beklediğimiz gibi e, takke düştü, kel gözüktü ve dolar pozitif bir trend başladı. Orta vade bir trendten bahsediyoruz. Hani kaç ay sürer ama hani bir altı ay sürmesi e, bildiğimiz bir e, geçmişten gelen bildiğimiz bir kural. E, ki zaten e, Amerika Birleşik Devletleri'nde faiz arttırımı da öyle hemen e, çok kısa sürede olacağı benzemiyor da. Olacak mı, olmayacak mı, ne zaman olacak, enflasyon nereye çıktı, bak F E D faiz arttıracak mı tartışmalarıyla bir altı ayı geçireceğiz diye düşünüyorum ama bu süreçte de dolar pozitif trend devam edecek. Şimdi işin en köküne, en temeline inersek e, Amerika Birleşik Devletleri A B D on yıllık e, tahvillere bakalım. E, dört saatlik grafikten bakıyoruz. E, şu iğne, şu iğne tarım dışı istihdamla geldi. E, şu iğne, şu iğne tarım dışı istihdamla geldi. Yani ve dibe bir veda yapıp sonra da yukarıya kırdı gitti. Biz bunu kaç gündür takip ediyoruz. Öngörmüştük bu kırılımı. Ee, şeyden bakalım, haftalık büyük grafiklerden bakalım. Bakın, e, ta iki bin on sekizden beri gelen bir düşüş, e, on yıllıklarda, e, üç yirmi beşlerden, iki bin on sekizde üç yirmi beşlerden sıfır otuzlara kadar, otuz altılara kadar düştü ve oradan önce bir konsolide oldu diplerde. Ee, sonra da, e, işte yaklaşık bire denk gelen, bir, e, yüzde bire denk gelen faiz olarak yüzde bire denk gelen faizden kırdı yukarıya bu attı. Ve şu daha önce destek olarak gördüğümüz bir kırk altı hattı üzerinde tutundu ve çıkışına başladı. Ekonomistler üçlere kadar bekliyorlar. Ee, ama biz teknik analiz yaptığımız için iki on dört hedefiyle şimdilik şu hatta, e, A B D on yıllıkların bir gelişini görelim diyoruz. Bir buraya bir gelsin görelim diyoruz. Ee, bunun karşılığı dolar endeksinde, D X Y yani dolar endeksinde de, e, pozitif bir trendi beklediğimizi söylemiştik ve, e, dört saatlik grafiklerimizde, saatlik ve dört saatlik grafiklerimizde bizim R S M sistemimiz bir algoritmik sistem. O sistemde, e, dolar pozitif kırılımlar oldu. Paritelerin aşağıya kırılımları oldu. Şimdi şöyle göstermiştim. Hatta şunu aylıktan gösteriyordum. Evet. Ha, bilenlere, göster-, daha önce izlemiş olanlar hatırlamış olsun. Yeni izleyen arkadaşlara da önemli bilgi olduğu için, e, bir kere daha gösteririm. Bakın şurada dolar endeksinde seksen dokuz doksanlardan geçen bir hat var. iki bin üç yılından beri çalışan bir hat. Yani yaklaşık yirmi yıllık bir hattan bahsediyoruz aylık grafikte. Bakın bu hat hep bir direnç olarak çalıştı, çalıştı. Burası iki bin sekiz krizi ve sonrası dalgalar. Görüyorsunuz bir ekonomik krizin, Amerika'daki mortgage krizinin, eee, dalgalanması, yani iki yıl, üç yıl sürdü. Sonra yukarıya trend kırdı. Sonra onu bir test etti. Pandemiyle birlikte Amerika'da başlayan, e, para genişleme politikasıyla dolar, değil mi? Dolar, trilyonlarca dolar dağıtıldı, e, ve dolar endeksi gene geldi seksen dokuz doksanları test etti. Ki biz bu hareketi de, e, adım adım takip etmiştik eski kanalımızda, F X Gong kanalımızda adım adım takip etmiştik. Yani, ve geldik burada artık, e, rüzgar değişiyor. Bir yıllık trendi değiştiriyoruz ve onun daha hani neredeyse taze taze fırından yeni çıkmış sıcak ekmek gibi, e, trend değişiminin başındayız. dört saatliğe bakalım.
dört saatliğe bakalım. Bakın dört saatlikte e, şurayı da kırarsa, e, bu geçen günkü analizimizden kalma, e, tam da oraya iğneyi attı. Burada biraz oyalanması çok normal. Buradan biraz tepki görmesi çok normal. Buradan sonra burayı kırdığında artık e, çok net bir şekilde e, dolar endeksinin e, yükselmesini bekliyoruz. Burayı kıracak büyük olasılıkla. Yani bizim beklentimiz o yönde. Şimdi bunları niye anlattık? Kripto ve Türk lirası üzerine konuşabilmek için. Yani küresel olarak e, bir dolar pozitif trende girdik. Dolayısıyla bu dolar pozitif trende girdiğimizde Amerika'da faizlerin artma beklentisi, ki on yıllık tahvil faizleri artmaya başladı. E, bir nokta altmış dokuzda şu an, iki on beşlere kadar ilk etapta, ilk kademede. Yani nihai hedef değil ama ilk hedef iki on beşlere kadar çıkacağını, e, D X N'in de en azından en azından e, bir e, düzeltme e, yapacağını, e, hatta belki de e, tekrar e, yüzlere bile çıkabileceğini, ama şimdilik biz kademe kademe gidiyoruz. Önce bir e, işte doksan yediler falan gibi, bunu daha sonra analiz ederiz. Şu an erken yani nerelere gideceğini görmek. Sonuçta dolar endeksinde, Amerika'da faizlerde bir pozitif iklime girdik. Öyle bir mevsime girdik. Dolayısıyla bir yıldır, bir yıldır borsalarda güzel para kazanılan, para yatırılıp güzel para kazanılan borsalarda kar alma zamanı geldi diye adını koyduk. Yani bakın bu Nasdaq yüz, değil mi? Bu da e, S and P beş yüz. Bunların hepsinde e, faizler yükselirken e, bunca zamandır, bir yıldır e, kar yapan hisse senetlerinden, borsadan, borsa endekslerinden biraz kar almak ve nakite dönmek e, büyük yatırımcılar için yani mantıklı, çok e, mantıklı bir e, pozisyon olacaktır. Yani pozisyondan çıkmak aslında doğru bir karar olacaktır. Yani bu borsalar çöküyor möküyor değil. Bir düzeltme hareketi bu. Kar alma hareketi bu. Biraz nakite dönme hareketi bu. E, dolayısıyla bundan tüm piyasalar gibi kriptolar da tabii ki e, nasibini alacak. Yani kriptolarda da e, bu kadar güzel para kazanan bir yıldır e, kriptoda, Bitcoin'de bu, Bitcoin haftalık grafiğimiz. Bu kadar güzel para kazanan büyük yatırımcıların artık bunun bir kısmının nakite dönmesi, kar alması, e, aynı şey Ethereum için de geçerli olacak. Bakın yani artık buralardan kar almaları son derece doğal. Hani Dogecoin'e hiç bakmıyorum bile. E, Yani zaten e, siz de okuyorsunuzdur sağda solda. Sadece spekülatif bir e, değer üzerinden konuşuluyor Dogecoin olarak. Biz şeye bakalım, Bitcoin'e esas alalım. Kriptoların ana gemisi. E, o yüzden de hani Bitcoin çöküyor, möküyor, kriptolar çöküyor falan da değil. Bu da bir düzeltme. Ama tabii bu arada şişirilmiş kriptolar da balon gibi patlıyor tabii ki. Ama e, o şişirilmiş kriptoları bir yana bırakırsak biz e, bilinen, köklü, kendini kanıtlamış kriptolara bakarsak örneğin Bitcoin'in de bir düzeltme hareketi yapması dolar pozitif trendde, yani kar realizasyonu yapması son derece doğal. Yani ne oluyor? Borsalarda, Amerika'daki borsalarda, e, kriptolarda parası, e, yatırımı olan büyük yatırımcıların e, dolar faizleri artarken kar almaları, piyasanın bu yönde bir düzeltme sürecine gireceğini analiz etmeleri son derece doğal. Yani ne e, Elon Musk bir şey dedi diye düşüyor. Ha, onu bahane olarak kullandılar. Okey. O bir bahane. Harekete bir bahane. E, bahaneleri piyasa yapımcılar bekler. Bahaneyi görünce de aslında trendin gitmesi gerektiği yere hareket başlar. Yani gemi rüzgar nereden geliyorsa yelkenli o yönde harekete de başlar. Rüzgarı bekler. Ama karar verilmiştir zaten. Rotaya piyasa karar vermiştir. O yüzden kriptolarda hani ne oluyor, ne bitiyor? Elon Musk işte Tesla'da artık Bitcoin'le işlem yapılmayacak, alışveriş yapılmayacak demiş falan. Yani bu bahanesi. Biz Elon Musk bunları söylemeden önce de eski analizleri isteyen dönüp bakabilir. Bitcoin'in e, düzeltme düşüşü yapacağını zaten söylüyorduk, bekliyorduk. Gelelim Türk lirasına. Şimdi bizim ülkemizin derdi. Türk lirası e, da bu dolar pozitif trendten büyük olasılıkla etkilenecek tabii ki. Ki zaten şu grafik bize şunu gösteriyor. Ee, yani düzeltmelerini yapmış ve çıkışa başlamış, gelmiş tepe zirve nokta neresi? sekiz elliler, sekiz altmışlar ve buraları da kırınca e, teknik olarak yani e, T L üzerinde çok spekülasyon var tabii ki. Yani e, hükümetin, hazinenin, Merkez Bankası'nın alacağı pozisyonlar, şunlar bunlar çok karışık Türk lirası. Ülkedeki ekonomik durum da karışık ama biz teknik olarak bakıyoruz. Ee, Bunların hepsini e, alıp bir yere koyduğumuzda temel analizde de e, Türk lirası negatif bir trendimiz, trendin içindeyiz. E, üstüne de dolar pozitif bir e, iklime girdiğimizde Türk lirasında bundan etkilenmesi, zayıf Türk lirasında bundan etkilenmesi son derece mümkün. Bizim kademe hedefimiz dokuz elli dokuz altmış. Kısa vadede, e, orta vadede, yani bir altı aylık süreç içerisinde biz e, daha hızlı gidebilir, daha da yavaş gidebilir ama e, üç ile altı ay arası bir vadede dokuz elli dokuz altmışlara e, dolar T L'de bir hedefimiz var teknik olarak. E, siyasetten, diğer e, bahanelerden uzak ama hani onlar da bahane olacaktır herhalde. E, paritelerle ilgili önceki videolarda e, açıklamalar yaptım. Sadece e, bizim R S M sistemi takip eden arkadaşlara günün R S M değerlerini vererek e, bu analizi de bayram analizi oldu. E, şey yapalım, sonlandıralım. E, Euro dolarda e, bizim e, aşağıya kırmıştık. Bakın şunu dün bir yirmi birlere e, çıktığında hani satmayanlar tekrar satabilir demiştik. Buralarda biraz oyalanabilir demiştik. E, şunları atalım. E, Euro dolarda R S M kırdı aşağıda. E, sırada Singapur doları. Singapur dolarında e, gördüğünüz gibi yukarı kırdı. Avustralya doları ve Yeni Zelanda doları zaten daha önceden kırmıştı R S M'leri. Ee, yarın olmayabilir, bayram sonrası olabilir. Yani pazartesiden itibaren sabahları günün R S M değerlerini saat işte on buçuk gibi e, vereceğim. E, R S M'yi takip eden, R S M kırılımlarıyla işleme giren arkadaşlar onları e, takip edebilir. Pound kalmıştı. Pound'u da kırdı. Gördüğünüz gibi Pound'da da bugün kırdı. Pound geriden geldi, ağır hareket etti ama o da kırdı R S M'yi. Ee, şöyle bitirelim. Günlük Euro dolardan bakarak. Yani şu hattı kırdığında iyice rahat olacağız demiştim. Ee, bu hattı da Hani birazcık nazlanır mazlanır şuralarda. Buradan aşağı kırar diye bekliyoruz. Yani şuralardan aşağı devam ederiz diye bekliyoruz. Yani uzun e, düşünürsek bir on beşlere kadar, e, bir on altı, bir on dörtlere kadar. Ama ilk etapta e, şu bir on sekiz seksen yediye bir, şu Fibo'ya bir, bir gelmesini görelim. Yani ilk hedefimiz, kademe hedefimiz bir on sekiz seksen yedi. Zaten orada da iki yüz E M A'mız var. Burada bir takılabilir. Ama bu düşüş devam etmeyecek demek istemiyorum. Ama burada bir takılabilir. Burada bir tepki gelebilir. Tekrar bir on dokuz ellilere, yetmişlere çıkabilir diye takip edeceğiz. Herkese mutlu, huzurlu bayram dileriz. Bayram sırasında önemli değişiklikler olursa tekrar bir analiz yaparım. Ama pazartesiden itibaren, bayramdan sonra pazartesiden itibaren düzenli bir şekilde R S M değerliyle her sabah yayın yapmayı düşünüyorum. Görüşmek üzere, iyi bayramlar, iyi tatiller.